Basit tariften Trabzon pidesi tarifi. Malzemeler: hamuru için üç su bardağı un, bir buçuk su bardağı ılık süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, yarım paket kuru maya. İç harcı için beş yüz gram kıyma, bir adet domates, dört adet sivri biber, bir demet maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, iki su bardağı rendelenmiş kaşar. Üzeri için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı. Geniş bir kaseye sütü, mayayı, şekeri, tuzu ve sıvı yağ ilave edip güzelce çırpıyoruz. Ununu ilave edip yumuşak bir hamur elde edip otuz dakika dinlendiriyoruz. Geniş bir kaba kıymayı, domatesi, biberi, maydanozu, karabiber ve tuz atıp karıştırıyoruz. Dinlenen hamuru iki eşit parçaya kesip bezeliyoruz. Bezeleri oklava ile çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye hamuru alıp kenarına kıymayı diziyoruz. Üzerini hamurun kenarını katlayarak kapatıp parmak ucuyla bastırıyoruz. Ortasını boş kalmayacak şekilde doldurup elimizle bastırıyoruz. Rendelenmiş kaşarı üzerine ekliyoruz. Kenarına sıvı yağ sürüyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kızarana dek pişiriyoruz. Kenarına tereyağı sürdüğümüz pidelerimiz servise hazır. Malzememizden iki adet pide elde ettik. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.